Gördüğünüz gibi bir paket buğday irmiği, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, iki bardak yoğurt, bir bardak da şeker koyarak harika şam tatlımızı yapacağız.
Merhaba.
Şöyle bir bardakla ölçü alacağız. Evet, önce şekerimizi koyalım. Bir bardak. Evet, tam bir bardak şekerimiz kalmış. Evet, şekerimizi döküyoruz. Döktük şekerimizi. Şimdi bir paket irmik, yani yarım kilo beş yüz gram irmiği katıyoruz. beş yüz gram irmiği bir ölçelim. Bakalım kaç bardak gelecek. Tahminen iki buçuk bardak. Evet, bu bir. Evet, bakalım. Evet, üç. Tabii bu bardak küçük bir bardak sanırım. Üç buçuk diyelim. Yani şöyle şu bardağı bir su bardağıyla, yani iki yüz milimlik bir bardakla şekerli vanilin
Baba. Ben dökeceğim ben. Hı.
kabartma tozunu döküyoruz. Önce bu kuru malzemeleri bir karıştıralım. Şöyle bir karıştırıyoruz. Yoğurt ekleyeceğiz.
Peki ben ekleyeceğim.
Evet, ki tam dolu su bardağını koyuyoruz. Bu bunu yumuşatacak. Şöyle iyicene cıvık bir hamur oluşacak şekilde karıştırıyoruz. Bir bardak yetti. Bakın şöyle bunu biraz daha karıştırıyoruz. Evet, yağ koymuyoruz. Yağ koymayacağız. Şam tatlısında yağ yok çünkü. Evet. Şöyle bir borcam. Yaklaşık yirmi yedi yirmi sekiz santim. Önce bunu güzelce bir yağlıyoruz.
Hı?
Yağlaş güzelce yağlıyoruz. Her tarafına.
İşte gördünüz. Dur kızım, bekle. Evet, dökelim. Asistan dökelim. Evet asistan, biraz hızlı olalım. Bunu biraz dinlendireceğiz. yirmi dakika kadar. seksen derecede üstü kızarana kadar yaklaşık yirmi yirmi beş belki otuz dakika, fırınımızın özelliğine göre değişebilir. Dinlendirmeye bırakma sebebimiz biraz daha içindeki irmikler açılsın, daha güzel kabarsın diye. Tabii çok fazla kabarmayacak ama onu biraz dinlendirerek daha iyi olmasını sağlayacağız. Şimdi pişmeden önce dilimleri çıkarırken rahat bir şekilde görelim. Evet, şöyle bademleri hazırlayana kadar bunun dinlenmesi iyi olacak.
Dinlensin ki yorulmasın, değil mi?
Evet, dinlensin ki yorulmasın. Şimdi bunu üzerini süsleyip, evet, bademleri kabuğundan soymanın bir yöntemini anlatıyorum. Evet, bademleri koyuyoruz. Kabuğunu soymak istediğimiz ve üzerine
Baba, bütün bademler ona.
şimdi üzerine sıcak su koy, kaynar su koyuyoruz. Kaynayan su. Evet. beş dakika bekletiyoruz. beş dakika sonra kabuklar kendiliğinden çıkacaktır. Evet, bademler. Şimdi sıcak suda kalın. beş dakikadan daha az bir süre geçti. İşte görüyorsunuz. Kabuklarını tamamen bıraktı. Evet. Evet. Bademleri soyduk. Şimdi hızlı bir şekilde iki, üç bardak şerbet. Evet, üç bardak sıcak su koyuyorum ben. iki, Ve üç. Evet, şöyle bir dilim de limon attık. Ve ocağımıza koyuyoruz. Ocağımıza koyduk. Hızlı bir şekilde süslüyoruz ve fırına veriyoruz. Evet. otuz dakika sonra fırınım biraz yakıyor kenarlarını ama evet, şam tatlımız hazır. bir iki dakika bekliyoruz. Şerbetimiz de burada. Şerbetimizi katacağız. Önce araları bir belirginleştirelim. Evet, şu araları bir açalım. Şerbetimizi koyuyoruz.
Şöyle.
Şerbetimiz ılık. Bir gün dinlenmesi çok harika olacaktır. Şu an tabii ki çok sıcak. Bu bütün şerbeti çekecek.
Bu bıçak.
Şam tatlı. Herkese afiyet olsun. Abone olmayı unutmayınız. Çok teşekkür ediyorum.